Yukarıya. Ay. Komşulara seslenmese evde haberimiz yok.
Yangın Elmalı köyünde Siyahiler'e ait odunlukta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre odunluğun içinde bulunan kazandan alevler dışarıya sıçradı. Odunluk içerisinde bulunan kuru odunlar alevlendi. Kısa sürede büyüyen yangın tüm odunluğu sardı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi.
Evet evet boşaltmışlar. Yanında o odunluk var abi. Odunluk yanıyor şu anda. Evi değil ama. Ev evi boşaltmışlar. İki katlı bir evin yanındaki odunluk yanıyor. Şu anda ambulans
İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Alev alev yanan odunluk ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Küle dönen odunluğun bitişiğindeki iki katlı betonarme ev hasar gördü.
Bu tarafa yollayın da onu.
İkinci kola su ver İlhami az sonra bekle. Tamam, itfaiye geldi ilk bayağı yandı işte kuruluk ama evde herhalde.